F B I ekranlarına hepiniz hoş geldiniz agalarım. Bugün beş yüz abone özel videosu çekiyorum. Bu videoda hiçbir şekilde montaj, hiçbir şekilde kesinti olmayacak. Sizlere tamamen şeffaf bir şekilde içimi bir nevi dökeceğim. Hemen videoya geçelim. Agalarım, öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Bundan iki ay önce şu bilgisayarın başına ilk oturduğum zaman hiçbir bok bilmiyordum. Ne yapacağım, ne edeceğim diyorum, kime hitap edeceğim, kime sesleneceğim diyordum. Sizlere çok teşekkür ederim. Kimden konuştuysam valla Allah razı olsun herkes, yani duygulanmayacağım bu videoda. Çünkü çok istiyordum. Benim konuştuğum insanların birçoğu bilir benim ne kadar sevdiğimi bu işi. Çünkü sevilmeyince cakası çekilmeyecek bir iş. Abi bak, benim odam şu kadar küçücük bir yer. Yani kapıyı kilitlediğim zamanlar sinirli, sinir alınıyorum, böyle sinirli yaklaşılıyor. Bütün gün evde moral bozuk geçiriyorum. Bütün gün evde moral bozuk geçiriyorum. Ama o kamera karşısına çıkınca sizin canınızı sıkmamak için moralimi yüksek tutmak zorunda hissediyorum. Çünkü abi moral çok kötü bir şey. Nasıl desem, ben sizin moralini bozulduğum zaman... Niye konuşamıyorum ben? Ben sizin moralinizi bozduğum zaman ben kötü hissederim. O yüzden yani düşünün her gün video çekmenin zorluğunu, ama seviyorum. Seviyorum abi. Sizlere de çok teşekkür ederim. Hani benim yanımda olduğunuz, ben de sizin yanınızda olmaya çalışıyorum. İnşallah da her zaman olacağım. Şu iki aylık süre zarfında beş yüz aboneye ulaştık. Çok mutluyum. İyi ki sizi tanımışım. Hepinizi bak. Teker teker hepinizi. Şu an hiçbir şey yok aramızda. Hiçbir böyle biteni yok. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Üstünüze alının. Üstüne alın bunu. Şu an ilkler her zaman için çok değerli. Canlı yayınıma giren altı kişiden tut. Türkmenistan'daki kardeşim sana da selam olsun. Videoda selam söyle demiştin. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki ben bunu yapmışım. İyi ki ben burada şu an video çekiyorum her gün. Çekmeye her gün çalışıyorum. İyi ki de sizleri tanımışım. Teker teker. Instagram'dakilerden tut, TikTok'ta tanıştıklarımdan tut. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Abi zorluğu ne biliyorsunuz mu? Şu an benim mesela aksatmamın en büyük sebebi, yani TikTok'a giriyorum, oradan insanlarla konuşup çekemezsem hani çekememiş oluyorum, artmamış oluyorum. O yüzden bütün gün telefon başında insanlardan muhabbet etmek, hani muhabbet etmek bir nevi zorunda kalıyorum. Çünkü bir kitle, kitleyi geliştirmek, kendini geliştirmek önemli. Kendimi de geliştirmek zorundayım. Kendime de bakmak zorundayım. Anasını satayım tıraş olmadım. Haftalardır tıraş olmuyorum. Yani düşünün. Ben her iki üç haftada bir tıraş olan bir insandım normal hayatta. Ama şu an normalini de aştım. Çünkü Mesela düşünün bir ay, bir buçuk ay boyunca rahat hiçbir pazar şu an, şu pazar dahi şu an pazar günündeyiz. Hiçbir yere çıkmadım. Yani düşünün, size çekilecek bir şey mi? Pazarınız, ayranınız, bayramınız yok. İşte o şekilde düşünün. Ben severek yapıyorum. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bana destek verdiğiniz için, bana hissettirdiğiniz için onu. Ben de sizlere karşı sevgimi hissettirmek istiyorum. Abi çok zor zamanlardan geçtim. Yani gerçekten acıtı olsun diye söylemiyorum. Acıtı olan düşünen yoktur. Anasını satayım. Yapmadığım halt kalmadı. E, şok marketinde ekmekçisinin yanında çalışmasından tut, şu ekmek için geziyorlar ya böyle sandıklarda marketlerin önüne ekmek koyuyorlar. Ondan tut, sanayide bobinajından tut, anasını satayım, dolap işinden tut. Yani ben bu bedeli ödemek için her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Birçok şeyi yaptım bu bilgisayarı almak için. Ay, inşallah da Allah hepimizin gönlüne göre verecek. İnşallah her şey hep birlikte çok güzel olacak. Çok kısa olmak iste çok kısa olmasını istemiyorum videonun. Bana giydiriyorsunuz. Abi niye on dakika değil? Niye şöyle değil? Abim benim keyfimde değil. Yani videoyu başlatıyorum. Annem orada süpürgeyi çalıştırıyor. Karşı binada çalışma var. Onun inşaat sesine bak. Belki görünüyor. Şu, görünüyor mu? Şu karşı binada şu an sıva yapılıyor. Ve inşaat işleri var. Doğalgaz döşeniyor. Anasını sattığımın evini üç dört saat bekliyorum. üç dört saatten sonra bir de yediye montaj yetiştirmek zorunda kalıyorum. Artı orucum. Yani siz düşünün agalar. Sevmeden çekilecek bir şey değil. Seviyorum. Bu arada kameramı tutacağı da şunlar. Ayakkabı kutuları. <laughs> Şeyin de tutucusu şu. Havan. Bu da bundan da ışıklarımın birini tutuyorum. Diğerinden de aynayı tutuyorum bak. <laughs> Bu aynadan tutuyorum diğerini de. Şu anda telefondan çekiyorum. Öyle yani. Şu an hayatım bu şekilde ama her şeyi inşallah geliştireceğim. Şu biraz zor zamanlarımı atlatayım. Yavaş yavaş atlatmaya başladık hep birlikte. Çok güzel günler göreceğiz. Ne milyonlu ne yüz binli günler göreceğiz lan var ya. Abi İnşallah hepimiz çok güzel yerlere geleceğiz. İnşallah yıllar sonra da konuştuğumuzda, yıllar sonra da konuştuğumuzda yani çok mutlu olduğum şu an belli oluyor mu bilmiyorum ama hepimiz çok güzel yerlerde olacağız inşallah. Şu an kaç dakika oldu? beş dakika kırk iki saniye agalarım. Ne konuştuğumu bilmiyorum. Ama bir gün hep birlikte birlikte olacağız. Böyle otuz kişi bir, bir kafede oturacağız. Hepinize benden kahve, kahve ısmarlayacağım.
Hep birlikte muhabbet edeceğiz anasını satayım. Abi şu an seksen abonem vardı yanındayım. Abi şu an ilk abonem. İlk abonem Fikriye'ydi. Yani o kız ilk abonemdi. Daha düşün. Bir takipçim altı yüz elli, yok lan altı yüz elli o kadar da değil, abarttım. kırk takibim falan vardı. Bir abo-, bir takipçim ya da sıfırdı, o bir oldu. Senin de ilk takipçinim ben. Unutur muyum seni? Öyle yani, birler, ikiler, sekizler, ilkler unutulmaz agalarım. Şu an beş yüz otuz beş kişiyiz. Tamı tamına. İnşallah yakın zamanda da bin olacağız. İnşallah da çok güzel hedeflerimiz var. Hep birlikte o hedeflere doğru ilerleyeceğiz. Bizi kimse yıkamayacak. Bunu ileride daha da iyi olarak göreceksiniz. Daha da fiziksel olarak göreceksiniz. Agalarım, diyeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Aman korona olmayın, dikkat edin. Dışarı falan çok çıkmayın. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bu serinin de devamını istiyorsanız beğenin. Şaka bir yana, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.